Test 25 soru 1'e bakıyoruz arkadaşlar. Ne diyor burada? Nesrin Hanım geometri dersinde katılan n tane öğrencisiyle sıradaki gibi sırasıyla şekildeki gibi üçgenler çizdirmiştir. Uzunlukları vermiş arkadaşlar birer santim olarak. OA1 4 santim, OAN de 6 santim verilmiş. Bize kaç tane öğrenci katıldığını soruyor. Şimdi birinci öğrencinin çizdiği hipotenüse bakalım arkadaşlar. Burada bir Pisagor yapacak olursak arkadaşlar burası ne gelecektir? Kök 17. OA2 yani ikinci öğrencinin çizdiği hipotenüs. Bakın bu karesi 17, bir daha 18, kök 18. Bakın şurada üçüncü öğrencinin çizdiği hipotenüs kök 19. En son geliyor arkadaşlar. N'inci öğrencinin çizdiği hipotenüs de kök 36. Dolayısıyla arkadaşlar 17 ile 36 arasındaki sayı kadar öğrencimiz vardır. Dolayısıyla buradaki sayıyı bulmak için de 36 eksi 17 artı 1 diyecek olursak cevabımız B şıkkı gelecektir.